Pervin Erdal ile Astroloji, Astroloji YouTube, Astro Kılavuz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle özensiz, artık bunalmış bir vaziyette <clears throat> bu videoyu çekiyorum. Hem size biraz dertlerimi, sıkıntımı anlatayım, hem de bu canlı yayınları benim gibi kendi başına yapmaya çalışan ve benim gibi teknik ekip ya da elemandan hiç anlamıyorsa başlarına neler gelebileceğini önceden araştırıp girmelerini tavsiye ediyorum. Şimdi biliyorsunuz ben bir canlı yayın yapmak mücadelesi geçiriyor, geçirdim. İlk önce böyle cep telefonundan aldım. YouTube üzerinden bir canlı video gerçekleştireyim dedim. Tamam. Baktım oluyor, güzel ama karşıdan yazı yazarlarsa falan göremiyorum. Cevap veremiyor, veremeyeceğim. Bu nasıl olacak? Nasıl eklenti yapılacak? Bunları bilemediğim için sağ olsun YouTuber'larımız var. Ee, YouTube'da aradığımız zaman konuyla ilgili bilgileri aktarıyorlar. Şimdi ben onları dinleyerek baktığımda işte laptop'tan ya da bilgisayardan paylaşım yapabilmek için O S B Studio diye bir programın indirileceğini, işte o programla ilgili yapılacağını söylediler. İyi, çok güzel. Hemen ben o programı indirdim. Açtım, baktım, işte bir şeyler anlamaya çalıştım. Tabii hiçbir şey anlamadım. Ee, ama kamera görüntüsünü bu tarafa ekleyemedim. Ee, laptop'taki görüntü güzel çıkmıyor çünkü kalitesi düşük bir şeyin, e, kameranın. Ah, nasıl olacak diye düşünürken bir arkadaştan, bana bu e, YouTube konusunda yardımcı olan arkadaştan rica ettim. Sağ olsun geldi, güzelce programı ayarladı, her şeyi yaptı, bana öğretti. Ve ben hemen unutmadan sıcağı sıcağına bir canlı yayın yapayım dedim. Tabii öyle güzel profesyonel yapıldı ki işte tam benim istediğim gibi astroloji haritalarını gösterebilmek, onun üstünden belki küçük küçük teknik bilgiler vermek, öğrenmek isteyenlere ya da soru soranlara cevaplamak açısından daha sonra böyle video canlı yayın hazırlayıp gayet güzel. Tabii ben bunların geçişlerini falan tam pratik bilmediğim için biraz aksamalar oldu falan. Neyse bir şekilde öyle yarım yamalak canlı yayını gerçekleştirdik. Aslında ikincisini açsaydım daha güzel olacaktı. Bir sorun olmayacaktı. Ama ben akrebim ya, illa o programı öğrenmem lazım ya, nasıl, nereden ne geliyor öğre- bilmem lazım ya.
Bilmediğim bir şey hayatım boyunca böyle emin olamamışımdır. Hep diken üstünde olmuşumdur. Ertesi günü açtım. Güzelce onu bir inceleyeyim dedim. Ha? İnceleyeyim diyorum. Program için işte bakıyorum burada ne varmış, şurada ne varmış diye tık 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 içine giriyorum. Ben içine girdikçe nereye tıklıyorum, ne yapıyorsam o düzenlenen program olduğu gibi kayboldu. Değişik değişik e, olaylar çıktı. Onları tekrar geri getirdim ama yerlerine yerleştiremedim falan. Böyle saçma sapan bir şeyler oldu. Ah, yapan kişiyi de bir gün sonra te- aramak hoş olmayacaktı. En iyisi dedim ben bu programı kaldırayım, yeniden yükleyeyim. E, o zaman düzelir dedim. Programı kaldırdım, yeniden yükledim. Bir şeyler yaptım, öğrendim, öğrendim. Biraz düzenleme kısımlarını yaptım ama bağlantı kısımlarını, ince teknik kısımlarını öğrenemedim. YouTube'daki YouTuber'lara soruyorum, işte bakıyorum. O kadar hızlı ve teknik anlatıyorlar ki zaten anlattıkları teknikleri ben bilsem tıkır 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 zaten yapacağım. Önce o tekniğin <laughs> ne olduğunu anlamam gerekiyor. Derken e, gene kaldırdım programı. Tekrar yüklemek istedim. Bu benim ne kadar biliyor musunuz? sekiz saat hiç masa başından kalkmadan böyle konsantre bir şekilde yapmaya çalıştığım bir süreç. Belim ağrıdı, sırtım ağrıdı, böyle dökülüyorum. Dedim ki bu böyle olmayacak. Ben her şeyi sileyim, sıfır yükleyeyim, bir birisinden yardım isteyeyim, gelsin bunu kursun bana yapsın. Haydi indirdim, açılmıyor. O bir daha önce indirdiklerimin altında artık her ne neresine ne dosya ne kaldıysa program inmiyor. Ya da yüklü, daha önceki yüklü programlar mı kilitlendi bilmiyorum. O S B Studio'yu yükleyemiyorum. Neyse sabah ilk işim zor uyku tutmadı. Sabaha sabahladım. Bende de böyle huylar var. Sabah ilk işim benim laptopumu uzaktan bağlayıp böyle düzelten arkadaş var. Ondan yardım istedim. Sağ olsun geldi, uzaktan girdi. İşte bir iki program kaldırdı. Bir şeyler yaptı. Hop O S B Studio açıldı. Açıldı ama tabii arkadaş bu konudan teknik olarak bilmiyor. Allah'ım ne yapacağım? Canlı yayın yapmayı denemek istiyorum, yapamıyorum. Ee, bir şeyler yapmak istiyorum. Aa, olmayacak. Sonra aklıma geldi. Benim çok e, bir yeğenim var. Yeğenimin de çok tatlış bir kocası var. Kendisi bu işlerde uzman bir kişi. Kendisinden rica ettim. Neyse müsait oldu. Bugün müsait oldu. Uzaktan bağlandı. Tıkır tıkır her bir şeyimi böyle ama nasıl biliyor musunuz? Tam profesyonelce hazırladı. Harika.
Tam o ayrılırken ben mouse'la olayı kapatacağım derken nereye nasıl tıkladım, ne yaptım bilmiyorum. Bütün her şey karman kurman oldu. Ah! Neyse benim işte köpek gezdirmem var, şu var, bunu işte kapattım, köpeği gezdirdim, geldim. Başına geçtim. Ay dedim, canlı yayına başlamadan önce bir kayıt tutayım. Kaydı o program içerisinde. Bakalım ne oldu, ne bitti. Neyse öyle böyle bir şekilde kayıt yaptım. İyi, güzel, hoş ama ses hiç girmemiş. Sesi bağlamamışız. Bağlanmamış yani. Ar- e, yeğenim bağlamıştı ama ben işte o arada neyi ne kaldırdım bilmiyorum. Oldu mu gene bir Arap saçı? Artık vallahi kalbim sıkıştı. Yemin ediyorum bir kahve içtim. En sonunda dedim ki Pervin, sen bildiğin usulde bu yaşadıklarını bir anlat. Yani bu iş hiç kolay bir iş değil. Ha, teknik olarak biliyorsanız zaten parmağınızla oynatıyorsunuz. Şimdi mesela bu konuları teknik olan bilen bir arkadaş bana de diyordur ki ne gerizekalı kadın. İyi güzel hoş da <laughs> ben teknik olarak zaten bu tip bir şeylere hiç hayatımda stüdyoya bile girmiş bir insan değilim. Bilmiyorum, etmiyorum. Öğrenme çabamı takdir etmek gerekiyor. Rica ederim. <laughs> Onu belirteyim. Ama öğreneceğim, merak etmeyin hiç. En sonunda bildiğimiz anam babam usulü şu anda kayda alıyorum. Ve ben bu kaydı YouTube'da paylaşacağım. Hani benim gibi bu işe cesaretlenen arkadaşlar varsa öncesinde bu işleri bir araştırsınlar. Benim gibi sonrasından sıkıntı çekmesinler, bir şeyler yapsınlar. Ondan sonra başlasınlar. Çünkü ben şimdi ne video çekebiliyorum? Böyle stok video, video çekebiliyorum. Çünkü canlı yayın yapmak istedim. Ee, hani zamanım olmadığı için pat diye yapayım diye. Ama olmadı. Neyse. Evet. Bu videoyu yayınladıktan sonra eğer beğenirseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı unutmayınız. Ve tabii ki yorumlarınızı yapmayı da unutmayınız. Sevgiyle kalın.